Burada bu tarz hastalıklar için ayrıca bir başlık açmak gerekiyor sanırım. Bunlar biraz dürtü kontrol bozukluğu ile ilgili. Biraz gelişimsel psikolojik açıdan baktığınızda da benlik, kendilikle ilintili sıkıntılarla da alakalı şeyler. Açıkçası haz veren bazı durumlardan birisi yemek yemek, sigara içmek.
Evet.
Şimdi insanın anne karnında doğumdan önce hemostatik bir dengesi var. Yani orası çok güvenli bölge.
Hı hı. Güvenli bölge.
Yani bir nevi cennet gibi dünyadaki en güvenli bölgelerden, en korunaklı, en iyi hissettiğimiz bölgelerden birisi.
Evet.
Şimdi buradaki korunakların neler olduğunu düşünecek olursak bir kere annenin karnının içinde ve onunla aslında bir uzantısıymışçasına bir yapı.
Hı hı.
Kalp atımı çok yakın. O kalp atımı öyle bir rahatlatıcı etki yaratıyor ki orada güvenli bir ortam, sıcaklık, çok nefes alıp vermek ya da yemek çiğnemek, yemek yemek gibi, hareket etmek gibi ekstra külfetler yok. Her şey bir kordondan sunuluyor ve burada bir denge var. Genelde herhangi bir fizyolojik sorun yaşamıyorsa anne ve psikolojik açıdan da sıkıntılı bir süreçte değilse çocuğa çok dengeli bir ortam. Hani o çocuğun bir insan yavrusunun oluşabilmesi açısından aslında her şey gerekli orada ve mevcut. Ve bu doğumla birlikte aslında değişiyor.
Evet.
Doğumun kendisi de aslında bir travma. Sıcaklık değişiyor. Oradaki sıvı dengesinden tutun da tüm algılar değişiyor. Nefes almak zorunda kalıyor. Alveoller dediğimiz ciğerlerinde işte nefesle birlikte patlıyor, açılıyor akciğeri. Birçok süreç ve 3 saat, 2 saat gibi çok fazla hani anneden doğduktan sonra uzun süreler bekletemezsiniz de çocuğu. Çünkü beslenme ile ilgili kordon da yok ve karaciğer depoları da çok dolu değil. Ve çocuk birden emmek zorunda, beslenmek zorunda ve dengesi bozuluyor ve yaşamın devamlılığı için aslında bir nevi içinde de yaşamsal dürtüler mevcut. Özellikle hani açlık ve saldırganlık bunlardan en iki tema diyebiliriz. Cinsellik daha sonra daha da aktiflenecek bir süreçte ve bunun desteğiyle aslında bu dürtülerin de desteğiyle yaşama tutunabiliyor.
Hı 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 hı.
Annesinin memesine giderek emmeye başlayabiliyor ve orada bir doyum ilk defa başlıyor.
Hı hı.
Açlık dürtüsü ve doyumla ilintili ilişki aslında doğar doğmaz kordonun kesilmesiyle birlikte hem annenin kalp atışlarına, özellikle sol memeye de çok yakın tekrardan çocuklar emmeye başlarken çok daha rahat ettikleri söylenir. Bu süreç tekrardan aynen o anne karnındaki gibi sarıp sarmalanması, annenin ısısı, kalp sesleri, kordondan gelen besinin de tekrardan emilerek sağlandığı bir süreç ve bir nevi aslında tekrardan bir o anne karnındaki kadar olmasa da ona doğru hani tam mutluluğu ararız hiçbir zaman tam ulaşamayızcasına hep bir tekrar denge oluşturmak.
Evet.
Akupunkturda da bir denge mantığı vardır. Hani denge tedavisi derken biz işte nedir bu denge? Bizim yaratılışımız ya da doğamızla ilintili en optimal, en uyumlu hal. Bu sağlanırken ciddi anlamda tabii dürtünün Nasıl şekilleneceğinin birçok faktörü var burada. Doğuştan getirdiğiniz genetik faktörler etki ediyor. Yani ailecek çok yeme dürtünüz yoğun olabilir. Agresyon için de geçerli bu. Agresif de olabilir bir aile, çok daha mülayim de olabilir. Genetik faktörler mevcut burada. Ve çocuğun anneyle, anne orada ne kadar sağlıklı, ne kadar çocuğunu görebiliyor, kendi derdinde mi, doğum sonrası bir depresyonda olabilir anne.
Evet.
Yeterince zamanında eş duyumsal, empatik yaklaşımlar sunuluyor mu yoksa evet bunların hepsi aslında yavaş yavaş o fizyolojik doğumun ardından da psikolojik doğumun süreçlerini oluşturuyor.
Ya ne kadar önemli. Hı hı.